Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Roblox oynuyorum. Bu kılıç oyunu çok güzel bir oyun. Daha yeni arkadaşımdan öğrendim. Şuradan bir tane özel kılıcın yanında doğdum, işte bu. Aldım direkt. Hop. Aldım onun. Ona bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, siyah kılıcın yerinde doğdum. Ben ezberledim artık oyunu. Şunu alıyorum. Birisi doğdu. Yanında birisi doğdu. Birisi doğdu. Birisi doğdu. Gitmem gerekiyor. Ben bunu almayacağım. Bu. Şöyle düş düş düş. Oo. Almam gerekiyor onu. Arkamda. Çok yaklaştı. Gel. Gel gel. Gel. Gel, ne? Ne oldu? Gel. Ya işte bu. Ölmedim. Al şunu. Al şunu. Oh, oh. Oh, bu benim hayatımı kurtarıyor bu arada. Evet, bu benim hayatımı kurtarıyor. Şunu al şunu. Şimdi ben bak arkadaşlar böyle aşağı düşüyorum ya. Hop. Böyle. Heh, tamam geldim. Asansör neredesin? Asansör olması gerekmiyor mu? Ya hak. Hıttırı, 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 hıttırı. Gel gel. Hayır, öldük. Öldük. Aa, burada da olduk. İyi. Şuraya ben de gideyim. Çık yukarı. Çık yukarı. Oh, aldım. Şöyle, şöyle. Kılıç bir özelliği de var. Anan. Anan, anan, anan. Anan ya. Buraya gelince hep ölüyoruz ya. Ölüyorum doğrusu. Vah. Bu sefer görünmezlik şeyini alacağım.
Kılıcı almayacağım. Şu görünmezlik şey. Kılıcı da alacağım. Kılıç benim işime yarıyor. Yoksa almayacağım ha. Ha varmış. Şöyle. Çok özel bir kılıç var. Onun yeri de buraya çok yakın ama. Ah. Ah ah aha. Arkada da olur. İyi. İyi. Şöyle. Of, yine ve yine Brawl Stars. Videolarımı tanırsınız. Tamam, şöyle alayım. Alayım şunu. Görünmezlik şeyin bir olayı daha var. Ama nereye gittiğinin görünmezlik şeyin de farkında bile değilsin. Yani o yüzden oyunun bir gıcıklığı var. Sana. Hop hop. Anne, Havran ilçe müftülüğü. Havran ilçe müftülüğü.